Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda Naci Ağbal'dan dolarda kriz uyarısı var diyoruz. Kulaklarınıza inanamıyorsunuz değil mi? Çünkü Naci Ağbal A K P'li. Naci Ağbal bir ekonomi bürokratı, Merkez Bankası'nın eski başkanı. E bu e, beyefendi nasıl dolarda ekonomide kriz uyarısı yapar? Değerli arkadaşlarım, her zaman derim ya, göz, e, gören gözler ve duyan kulaklar için ilim gözüyle bakıyorsanız bazı olaylarda çok anlamlı işaretler vardır. Bazı yazılarda da bu anlamlı işaretleri, uyarıları, ikazları bulabilirsiniz. Naci Bey hafta sonu bir tweet attı ve attığı tweetinde bir yazı var. Bu yazıyı Merkez Bankası Başkanı iken Merkez Bankamızın bir bloğu var, Merkezin Güncesi diye. Orada kaleme aldığı bir yazı. Mart ayında yazmış. Şimdi Naci Bey'in Mart ayında yazdığı yazının değeriyle şu anki değeri arasında dağlar kadar fark var. O yazıda bir takım uyarılar var, ikazlar var, yapılan işler var. Bu işin nereye gideceğine dair belirtilen konular var. Şimdi o yazının o günkü değerlendirmesinde işte A K P'li bir bürokratın doldur boşalt yapması, işte şunu yaptık bunu yaptık demesi olarak görebilirdiniz. Ama siz o yazıyı Eylül iki bin yirmi birde tam da Merkez Bankası'nın çok kritik bir faiz toplantısı öncesinde okuyorsanız ve bunu da eski başkan yorumsuz bir şekilde çat diye kamuoyuna atıyorsa, işte bakın burada dolarla ilgili de ekonomiyle ilgili de çok önemli ikazlar yapılıyor demektir. Ki yazının muhteviyatına baktığımızda burada an itibariyle yapılanlardan yüz seksen derece farklı şeylerin yapıldığını görüyoruz. İşte bu yüzden dolarda Naci Bey kriz uyarısı yapıyor diyoruz. İlerleyen dakikalarda buna çok detaylı bir şekilde gireceğim. dört tane ana başlık belirledim o yazıdan aldığım ve bu dört ana başlıkta Naci Bey'in ben uyarı yaptığına canı gönülden inanıyorum. Yalnız ona geçmeden önce an itibariyle piyasaya baktığımda piyasada rakamın, şöyle ekranımızı da açıp bakalım. Değerlere baktığımda sekiz altmış beşin üstünde bir değer görüyorum. Ben bunu akşam saatlerinde çekiyordum videoyu. E bu şu demek oluyor arkadaşlar. Ayın yirmi üçünde Merkez Bankası faiz indirirse burada sembolik bir indirim de olsa sekiz yetmiş beş ve sekiz seksene doğru bir kapı açılacak. Eğer Merkez Bankası bu ay bu indirimden imtina ederse, vazgeçerse, pas geçerse de ne olacak? En azından dolar T L kuru, hani ben bir gevşeme olur diye düşünüyorum, olmasa bile sekiz altmış düzeylerinde kalır. Bakın burada Merkez Bankası'nın yapması gereken konu aslında şu. Baz etkisiyle biz önümüzdeki aylarda işte Ekim Kasım gibi bir enflasyonda düşüş göreceğiz. Ama bu tamamen matematiksel bir olay. Yani gerçekten enflasyon düştüğü için düşmüyor.
Geçen yıl anormal yükselmişti. Ona göre bu yıl daha az arttığı için bir baz etkisi dediğimiz hadise gerçekleşiyor. İşte Merkez Bankası eğer bu faiz indirimini bu Eylül'de yirmi üçünde yaparsa oluşacak hasar çok fazla olacak. Ama enflasyon baz etkisiyle düşerse Kasım'da, işte Ekim'de bu işi yaparsa o zamanki oluşacak hasar daha az olur ki umarız merkez e, faiz indirmeye kararlı. Çünkü talimatı Erdoğan'dan bir şekilde aldı ve bundan kaçarı yok. E, burada ne kadar bunu geciktirirlerse o kadar hasarı düşürürler diye e, biz e, bir görüş içindeyiz. Tabii burada önemli olan nokta şu. E peki tamam, hani Ekim'de, Kasım'da enflasyon düşecek ama Aralık, Ocak ne olacak? Bakın çok net bir şey söyleyeyim. Bugün gelen önemli bir veri var arkadaşlar. Bu veriye baktığımda açıkçası ben kışın ortasında Aralık ve Ocak'ta bu dolar T L'de ve enflasyonda ikinci bir dalgayı yaşayacağımızı görüyorum. Enflasyonda evet baz etkisiyle bir geri çekilme olacak ama Aralık Ocak'ta enflasyon tekrar yukarıya doğru gidecek. Niye gidecek? Çünkü bugün gelen tarımsal girdi fiyat endeksine baktığımda gerçekten çok sert yukarı doğru hareketler var. Tarımsal girdi fiyat endeksi tarım üretiminde kullanılan girdilerin fiyatlarının ne kadar değiştiğini ölçüyor. Ve TÜİK'in raporu gerçekten çok ilginç. İlk önce o rapora bir bakalım. Çünkü o rapordaki oranlar Aralık ve Ocak'ta neden enflasyondan dolayı başımızın derde gireceğini çok net bir şekilde gösteriyor bize.
Değerli arkadaşlarım, haftanın ilk işlem günü önemli bir veri açıklandı ayın yirmisinde. Gördüğünüz gibi TÜİK tarımsal gıda fiyat endeksini açıkladı. Bunun bizle, dolarla, enflasyonla, ekonomiyle ne alakası var demeyin. Neden? Türkiye'de enflasyonun iki sebebi var. Bunlardan birincisi biliyorsunuz gıda fiyatları roket gibi yukarı gidiyor. Bunun sebebi de tarımın ne yazık ki Türkiye'de ihmal edilmesi. Ve tarımda gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, burada e, girdi fiyat endeksi, yani üretimde kullanılan girdilerin maliyetinin ne kadar arttığını gösteren bir grafik ve raporla karşı karşıyayız. iki bin yirminin yedinci ayında yüzde altı nokta yetmiş dört olan girdi fiyat endeksinin iki bin yirmi birin Temmuz'unda yüzde yirmi dokuz nokta otuz sekize çıktığını görüyorsunuz. Adeta roket gibi uçmuş fiyatlar var. Bu ne demektir? Tarımda girdi fiyatları artıyorsa haliyle nihai ürün mamul fiyatları da roket gibi gidecek demektir arkadaşlar. Burada işte yine ne yazık ki A K P'nin dışa bağlı üretim metodunun bizim hayatlarımıza bir refah kaybı, yüksek enflasyon ve artan kur olarak döndüğünü görüyoruz. Çünkü e, enflasyon ne kadar yukarı gidiyorsa lira o kadar değer kaybediyor ve dolar da o kadar yükseliyor demektir ve bunun da altında yatan en büyük sebep tarım ve gıda fiyatları. Bakın burada bir şey göstermek istiyorum. Alt gruplara göre tarımda girdi fiyat endeksine baktığınızda Gübre ve toprak geliştiriciler ki tarımsal üretimin ana elementlerinden biri yıllıkta yüzde altmış iki ve bina bakım masrafları kırk üç, çiftlik binaları kırk sekiz diyor. Bunları geçtim. Hayvan yemi arkadaşlar üretimde ana faktör otuz bir nokta altmış altı, enerji ve yağlar yüzde yirmi üç nokta yirmi yedi zamlandı diyor. Peki gerçek acaba TÜİK'in bu grafiğinde gösterdiği gibi mi?
Değerli arkadaşlarım, TÜİK'in raporunu gördünüz ama burada sorun şu. Aralık Ocak'ta neden ikinci bir dalga gelir dediğimde fiyatlar TÜİK'in söylediği kadar artmıyor. Daha fazla artıyor. O yüzden Aralık ve Ocak'ta enflasyonda büyük bir dalga ve buna bağlı dolar T L'de yukarı bir hareket diyorum. Bunu nereden anlıyorum? Bakın, Türkiye Ziraat Odaları Birliği'nin bir de sonuçları var. Bloomberg H T'deki arkadaşlar TÜİK ve Ziraat Odaları Birliği'nin rakamlarını karşılaştırmışlar. Bir grafik yapmışlar. Hadi gelin bir de ona bakalım. Aralık Ocak'ta neden enflasyon sorun olacak? Daha net anlayacağız bence. Değerli arkadaşlarım, bakın burada TÜİK ve Ziraat Odaları Birliği'nin tarımsal girdilerde artış oranlarının birbirine uymadığını görüyoruz. Gübrede TÜİK yüzde altmış iki artış var diyor, Ziraat Odaları yüzde yüz elli diyor. Hayvan yeminde TÜİK yüzde otuz diyor, Ziraat Odaları elli beş altmış diyor. E, tarımsal ilaçlarda TÜİK on iki diyor, e, Ziraat Odaları altmış diyor, tohumda yüzde altmış diyor. Bakın arada çok çılgın bir makas var. Bu makas da tabii ki Ziraat Odaları Birliği direkt sahadan topladığı için bu rakamları ona güveniyoruz arkadaşlar. Bize şunu gösteriyor. İşte bu makas Aralık Ocak'ta gerçekten gıda fiyatları çıldıracak ve yukarıya doğru gidecek. E peki gıda fiyatı yukarı giderse ne olacak arkadaşlar? E, lira değer kaybedecek. Lira değer kaybedince de dolar yukarıya doğru gidecek. Değerli arkadaşlarım, şimdi de gelelim Naci Bey'in e, uyarılarına. Naci Bey'in yazısını isteyenler girip okuyabilir. Twitter adresinde hala duruyor. Ama ben dört tane ana başlık çıkardım. Çünkü bütün yazıyı okursak zaten bayağı süre kaybettik. E, yirmi yirmi beş dakikaya uzayacak bu video. Bakın birinci madde şu. Naci Bey e, yazıda bir paradigma değişikliği yaptığından bahsediyor. Yani paradigma neydi? Enflasyon yukarı giderken Berat Bey döneminde talimatla faizi indirmek dolar T L'yi sekiz elliye çıkartmıştı ta o zamanlar. Biz bu paradigmayı değiştirdik diyor ve ekonomik rasyoneliteye uygun bir şekilde davranıyoruz diyor. Şimdi bakın, bu yazının zamanlaması gerçekten ilginç. Neden ilginç dediğimde biz enflasyon yukarı giderken tekrar faiz indirimini konuşuyoruz. İşte tam bunun arefesinde bu yazı geldi. İşte bu yazı bir uyarı değil de nedir arkadaşlar? İkinci nokta.
Naci Bey yazısında güvene de e, işaret etmiş. Güven gerçekten önemli ve burada güven, bana güven demekle de olmaz. Yani Naci Bey diyor ki biz bunu tek bir odakla değil paydaşlarla yapacağız. Yani sivil toplum kuruluşları, iş dünyası, ekonomistler, akademisyenler, yani toplumun geneline yayılan bir hareketten bahsediyor. Ama siz yönetim olarak toplumun beşte dördünü incitirseniz, onların değerlerine bir takım insanları çıkartıp camilerde, televizyonlarda küfrettirirseniz sizin yaptığınız ekonomi politikalarına hiç kimse destek vermez. A K P'li yöneticilerin anlamadığı nokta bu. Siyasetle ekonomiyi birbirinden bağımsız kurumlar, olaylar zannediyorlar. Alakası yok. İkisinin de öznesi insan neticede arkadaşlar. Üçüncü nokta, Naci Bey yazıda diyor ki fiyat istikrarı için sadece Merkez Bankası yetmez. Reformlar da lazım. yüzde yüz haklı. Yani Merkez Bankası'nın yaptığı işleri hükümetin atacağı reform adımları takip etmeli. Eğitimde reform yapacaksın ki kaliteli personel yetiştireceksin. Kaliteli personel yüksek teknoloji içeren mal ve hizmet ihracatını kendi firmasında başaracak ki rezervlerin dolar ve euro ile dolsun, dolar T L'de düşsün. İkinci nokta, adalette, hukukta yapacağınız e, reformlar olacak. İnsanlar, özellikle yabancılar soru işareti taşıyor Türkiye hakkında. Acaba malıma çökerler mi? Bu mafyatik işleri, bunları geride bırakmamız lazım. Bunlar da büyük reformlarla olur. Üçüncü nokta şu arkadaşlar, e, dördüncü nokta diyelim hatta buna. Yatırımlar için değerli arkadaşlarım e, mali disiplin e, gerekli. Şimdi yatırım neden gerekli? Biz yarı mamulleri yurt dışından alıyoruz. Ham maddeyi yurt dışından alıyoruz. Hani yarı mamulü ham maddeyi de geçtim. Lazım olan nihai malların üretiminde de Türkiye'de sorun var. Çünkü deli gibi bir talep var ve bu talebin üstüne çıkacak bir arz yok. Bu yüzden talep fazla olduğu için fiyatlar yukarıya gidiyor. E peki siz yeni yatırımları yapmak için neye ihtiyaç duyuyorsunuz? Sermayeye ihtiyaç duyuyorsunuz. Peki sermaye yok bu ülkede. E, sermayeyi nasıl oluşturacaksınız? İlk önce sermaye devletin tasarruf etmesiyle oluşur. Yani en büyük parayı devlet vergilerle topluyor. Dolayısıyla devlet bunu yandaşlarına, kendi e, iş adamlarına aktarırsa olmaz. Gelir dağılımını düzeltmesi lazım. Parayı çarçur etmemesi lazım, tasarruf etmesi lazım ki bu tasarruflar sermaye olsun, yatırımlara aksın. Siz bir sürü saray yaptırıyorsanız, siz bir sürü uçak alıyorsanız, devlette on binlerce makam arabası varsa o devlette tasarruf olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla mali disiplinde bizim e, dolar T L'yi bir şekilde enflasyonu dizginlememiz için gereken unsurlardan birisi. Ha bunu Yapıyorlar mı? Bence yapamıyorlar. Yapamadıkları için ben diyorum işte bir dolar T L'de kriz. E söyledim, enflasyon kışın ortasında tekrar yukarı gidecek. Dolar T L ikinci bir atağını yapacak. Bu yüzden ekonomide bir kriz uyarıları bu yazıya bakarak veriliyor. Çok rahat diyebiliriz arkadaşlar. Kapatırken bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Bakın patron arkadaşlarım, bir işiniz var, kazancınız var ama o kazancınızı enflasyona ezdirmemeniz lazım. Bugün borsa düşüyor. Borsadaysanız hapı yuttunuz. Altın düşüyor. Altındaysanız hapı yuttunuz. E ne olacak peki? Sizin bu düşüşlere yakalanmamanız lazım. Çalışan arkadaşlarım, sizler için de söylüyorum. E siz bu düşüşlere yakalandıysanız demek ki analizin bazı noktalarında hatalar yapıyorsunuz. Paranızı korumak, paranızı enflasyondan daha yukarıya getirmek, yarın öbür gün iş yeriniz kapansa, işiniz elinizden alınsa bile bir B planı olsun diye sizin finansal piyasalarda ticaret yapma yeteneğine kavuşmanız lazım. Bu ticareti yapmak için üç dört tane analiz şart. bir. Bilanço analizi. Bilanço analizi şirketlerin mali karneleri olan bilançolara bakarak karlı şirketleri seçmekle başlar. Siz eğer iyi karlı bir bilanço yakalarsanız bilanço dönemlerinde orada dolardan iki yılda bekleyip de kazandığınız kazancın iki haftada çok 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 üstüne çıkarsınız. Teknik analiz çok önemlidir. Bakın hem altında hem borsada tekniği iyi, kuvvetli olan biri bu düşüşlere yakalanmazdı. Grafikleri iyi analiz etmeniz lazım. Üçüncüsü makroekonomik analiz. Yani ülkenin ekonomisi nereye gidiyor? Bulut mu geliyor? Açık bir hava mı var? Bunu bir şekilde bilmeniz lazım. Bunu başta, yani hani finansal ticareti geçtim, yönettiğiniz şirketi de başarıyla yönetmeniz için zaten bilmeniz lazım. Biz bunları w w w nokta borsa eğitimi nokta com diye bir internet sitemiz var. Orada sizlere anlatıyoruz. borsa eğitimi nokta com'u girin, bir inceleyin. Orada ders programımız var. Bu ders programı kafanıza yatarsa bize yazın. Bize yazın ki gelecek günler için bir sigortanız olsun, B planınız olsun. O e, alın teri dökerek kazandığınız paraları koruyun ve hatta artırın diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.